Herkese merhabalar. Bugün Japonca kelime bilgimiz dersimizin ikinci videosundayız. Bugün görmüş olacağımız kelime chikara. Chikara ya mesela ryoku da olur. Güç ve kuvvet anlamına geliyor. Tabii ki de bunun yanına önceki derste anlatmış olduğun gibi bir tane kanji'nin yanına geldiğinde anlamını nasıl değiştirdiğine bakacağız. Tabii ki de temel olarak güç ve kuvvetten anlamına geliyor. Şimdi eğer izniniz olursa da bunlarla alakalı 2-3 tane örnek kelime kanjilerimize bakalım. Şimdi görmüş olduğunuz gibi noryoku, kyoryoku, tairyoku, jitsuryoku, bouryoku, miryoku. 6 tane kelime kanjimiz var. Bunların her birine bakacak olursak noryoku yetenek ve kabiliyet anlamına gelir. Kyoryoku ise de işbirliği, dayanışma anlamına gelir. Tairyoku fiziksel güç, jitsuryoku gerçek yetenek, boryoku şiddet, miryoku ise çekicilik, cazibe. Burada zaten temel amacımız görmüş olduğunuz gibi bu tip şeylerin temelinde güç olması ya da kabiliyet olması. Buradan zaten anlıyorsunuz ki mesela örnek veriyorum noryoku yetenek, kabiliyet. Yeteneği nasıl yaparsın? Kendi gücünle alakalı yaparsın mesela. Örnek verebiliriz. Aslında burada herkesin kendine göre bir kodlama sistemi var. Ben mesela böyle kodluyorum. Mesela Jitsuryoku gerçek yetenek mesela. Neyin şeyi? Senin tabii ki de senin gücünden, senin alışıgelmişin şeyden geliyor. Yani böyle böyle aslında kendinizi böyle kodlayabilirsiniz. Tabii ki de ezberlemek bir tık zor olabilir. Bunlarla alakalı zaten örnek cümlelerimiz var. Kendi örnek cümlelerinizi oluşturaraktan zaten bunları daha daha alıştırabilirsiniz. Fakat tabii ki de bunun temelinde ezberlemekten geliyor. Ne yazık ki. Şimdi bunlarla alakalı örneklerimizi çözelim. Birkaç tane örneğimiz zaten var bunlarla alakalı. Çok da zaten video uzatmaya gerek yok. O zaman örneklerimize geçecek olursak. Evet, birinci örneğimizde de Kanojo no noryoku wa subarashii desu. Onun yetenekleri harika. Kanojo no noryoku wa subarashii desu. Minna de kyoryoku shimashou. Hep birlikte işbirliği yapalım. Minna de kyoryoku shimashou. Same wa taiyoku to shite tsuyoi desu. Köpek balığı fiziksel olarak güçlüdür. Same wa taiyoku to shite tsuyoi desu. Aslında bu kadar basit bir kanjimiz var. Tabii ki de bunlar daha da fazla şey olabilir. Fakat en çok kullanılan zaten kanjilerimiz bunlar. Örnek cümlelerimiz de bu şekildeydi. Lütfen kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın ki ben bu videoları sıklıkla yapabileyim. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Umarım anlamışsınızdır. Anlamadıysanız da lütfen yorumlarda sorularınızı sormayı unutmayın. Bay bay.